Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir.
Nazlıcığım, sen az önce aynada da fark ettiğin gibi yani bu Ali denen arkadaş arkadaşın değil. Sen bu adamdan baya baya...
Sus. Sus. Tamam. Sakın konuşma. Hiç duymak istemiyorum.
Tamam, tamam sakin ol ama yani bu...
Nazlı. Ben hep yalnızdım Nazlı. Hep yalnızdım. Ama sevilmedim diyemem. Adil hocam sevdi beni. Abim sevdi beni. Ama sen? Gerilmek değil de.
Ne peki?
Ben herkese söylemek istiyorum. Herkese ilan etmek istiyorum. Nazlı benim. Nasıl diyeceğim ben bunu ya? Bunu nasıl diyeceğim? Diyemem. Diyemem. Tamam.
Gözler mi dolar, eller mi yanar?
Sonra bu tarafa.
Diller mi susar? Özlediğin zaman sabret arkadaş, bir güneş doğar.
Buraya geliyorsun. Arka tarafa.
Her gecenin sabahına elbet, her
Sonra burada böyle kimsenin görmediği yerde. İşte burada böyle duruyorsun.
Aman sakın küsme aşka.
Ben Doktor Nazlı. Ali'nin kız arkadaşıyım.
Yanar, diller mi susar? Özlediğin zaman sabret arkadaş, bir güneş doğar. Her gecenin
Nazlı ben seni sevmek istiyorum. Sevebilir miyim?
Her gidenin yeri dolar. Aman sakın küsme aşka. Hata bizde, Her şeyi söylemişler, ne lazımsa şu sevdaya. Söz gümüşse sükût altın demişler, el aç dua et Allah'a. Gurur aşkı korur sanırsın ama zaman sabredenin yanında olur. Bir gün hiç çalmazsa kapın, hep boşluksa yanın, çok yanar canın işte o an. Gözler mi dolar, eller mi yanar, diller mi susar özlediğin zaman? Sabret arkadaş, bir güneş doğar her gecenin sabahına elbet. Her gidenin yeri dolar. Aman sakın küsme aşka. Gözler.